Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Battlefield ikiye başlıyoruz. Bakalım bu hikayede başımıza neler olacak. Tomb Raider'ı bitirdik, FIFA on dokuzu bitirdik ve şimdi Battlefield ikiye başlıyoruz. Size gördüğünüz üzere şu anda ekrana çıkması gerek oyun, yani belirlediğimiz iki bin yirminin ilk zamanlarında belirlediğimiz oyunlar şu anda ekranınızda ve gördüğünüz üzere sadece şu anlık mafya ve korku oyunları kaldı ve onları da oynayacağız. Battlefield'e başladık şimdi. Oyun dört beş saatlik, yani on bölüm en fazla gelir diye düşünüyorum. Onu bir belirleriz, koyarız bir zamanını. Battlefield yanında da bir fa- farklı bir hikaye oyunu gelir mi bilmiyorum, bakarız. Zaman belirler. Neyse ben oyuna geçiyorum ve size iyi seyirler diyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Ana menü. Lan. Lan. Senaryo. Yeni harekat. Normal. Başla. Hadi bakalım. bin dokuz yüz dört sonbaharı Japon Denizi atom bombasının İkinci Dünya Savaşı'nın sonunu getirmesinin üstünden çok geçip geçmiş, geçmemişti. Geçmemişti ki küçük bir grup Birleşik Devletleri Komandosu e, okuyamadım. altı Ekim'de saat sabah altı sularında, sularında Avrupa ne Avrupa hmm. Operasyonu Şafak başladı. Bitisini takip eden tamam. Bu sıfır gün gerçekte neler yaşandığını anlatır. Hadi bakayım.
Hey, you missed a spot, Wyatt.
Ee, ses düzeyi nasıl? Az gibi. Az gibi. Az gibi. Az gibi.
There it is.
Hı.
Now we wait.
İşte orada. Hadi bakayım.
You think this Aurora thing's really there?
Ee, sesler azsa bunları gelecek bölüm telafi ederim ben.
That's what they say.
What do you think, McKee?
I don't know, Faraday. But I guess you're gonna tell me.
See, the way I figure it, we get atomic bombs, Krauts got V twos, Japs have gotta have something too.
Ben siz aşağıdan okursunuz.
Here for the scientist. That is it. Hey, Naval squad's ready, Sarge.
Hey, abla mangası hazır.
Okay. Start the engine.
Pekala, motoru çalıştırın. Hadi bakayım.
Take us in.
E A sunar. DICE yapımı. Yapımcı Marcus Andrews falan filan. Türkçe yamasını indirdik. Veya hadi bir yeni bir maceraya atılalım. Yeni bir hikaye. Battlefield iki Bad Company. Hadi bakayım. Oyunumuz çok uzun değil. dört beş saat. Yani bir on bölüm en fazla gider. En fazla on bölüm. Arkada vantilatör çalışıyor. Bilmiyorum sesi geliyor mu? Yani çok sıcak abi, dayanılmıyor zaten.
Stop.
Tamam hadi iki, hadi oyunumuza dönelim.
Up there, patrol.
Orada yukarıda devriye.
Stay on Able.
Bekle bek bekle.
Kill the engine.
Motoru durdur.
No sound.
Sessiz olun. Tamam, yırtalım buradan da sessizce. Şşş. Yardır.
Go, Wyatt!
Yak motoru tekrar. Yardır.
Where the fuck are they headed?
Hangi cehenneme gitti?
Shit. Get down.
Yere yatın. Hayda, görler. Görler onları. Aha bize görler. Çabuk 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 yat lan yat. Lan yat. Allah. Lan silahımı verin. Takip et onu, takip et. Ben oynamıyorum şu anda. Ben oynamıyorum. Hala ben oynamıyorum. Tamam.
We're clear.
Temiz.
Anyone hit?
Half our squad didn't make it, Sarge.
Vurulan var mı?
All right. It's up to us then.
Hakaret pekala o zaman ise tamam hadi.
How come it ain't started yet, Sarge?
Niçin daha basılamadı?
They said oh six hundred.
Sargı sabah altında değil. Evet, tamam. Abi alt yazı çok sıkıntı ya. Tam zamanında.
Hope it worked.
Umarım işe yaramaz.
If they can take what we're throwing at them now, they can keep the defector. Let's get moving.
Hadi kımıldayalım. Aha.
Hangi tuş hangi tuştan bıçaklıyor ki? Ha, ortaki tuşmuş. E dayı sen öyle söylesene ya o.
Two of them. Wyatt.
Dayı sen öyle söylesene ya o.
The one on the left. Die already, you son of a bitch!
Boğ lan onu, boğ boğ.
Two down. About a thousand to go. Come on.
Uy. Hadi bakalım. Burada hızlı koşulmuyor mu ya? Oyda. Allah. Ne oluyor abi?
We're going high road. Wyatt, take the trenches. Are we gonna take care of those guns, Sarge? We aren't dirty. That isn't the mission.
Helal. Lan hadi git. Gel lan. Nerede lan? Film izler. Kar mı o? Galiba kar. Ne bileyim. Kar galiba ya. Ne bileyim, anlamadım silah. Başka bir silah yok mu ya? Yok gibi ya başka silah. Saklan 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 saklan.
This way. Still some time.
Birader başka silah yok mu ya? Hep aynı silahlar veriyorsun ama bize. Çıkın bakalım.
Let's go. Climb up there.
Siz misiniz? Hadi bakayım yürüyün. Ben neredeyim? Ah. Çık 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 çık. Yani arkadaşlar siz nasıl onu bilmiyorum. Diğer bölüm artık sesi hallederim, azaltır mıyım, çoğaltır mıyım? İlk bölümlük böyle idare edin. İlk bölümlük böyle idare edin.
Down there, across the field. Go. Mines. Watch your step.
Sessiz.
Stop! Get down. Down!
Aha. Yani bu adamlar nasıl görmüyor ya bizi? Normalde görmesi lazım abi, baksanıza. Aha. O helikopter Allah'a emanet.
Finish him off.
Ne oldu lan burada? Oha lan.
We got lucky there.
Bu ne oğlum?
Someone might be looking up.
Herif gitti.
Find this guy.
Ay başka silah yok oyunda. Ha, şimdi hızlı koşabiliyorum artık. Bu ne? Yardır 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 yardır. Koş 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 koş. Aha, ikinci silah burada.
Together, come on!
Evet. Biz en sonuncu adamız.
Where the hell is he?
Hangi cehennem bu? Şimdi burada olması gerekiyordu. Han. Aha.
Stop.
Durun, hareket etmeyin.
Give him the challenge.
Ona bir şans tanı.
It's my favorite baseball player. Cap Anson.
Great, let's get him out of here.
Hang on a second. What the hell was that sound?
Lan adamda bomba var gibi.
What's he saying?
Oh, sorry.
You sold us out.
Yami no Buki. The black weapon.
Bu adamda bir şey var. Hepimiz öleceğiz dostum. Pekala, gidiyoruz ahbap. İşe yaramaz. Herhalde beni anlamadın. Buradan gidiyoruz.
They just cut off our primary.
Search.
All right. We'll go through the
Pekala, denizaltının içinde de tamam. Bu Allah'ın belası. Tamam. E, çok hızlı geçiyor ya, okuyamıyorum.
Aha. Yolu kestik. Artık buraya da gelemezler. Yürüyün bakalım. Hava alanına kadar takip et. Tamam edeyim. Hava alanına kadar takip edeceğim.
I don't like the sound of that at all. Just keep moving.
Sadece koşmaya devam et.
You're, you're too close.
Aha.
Sarge, that's all right. All right,
Pekala millet, hazırlanın.
Go.
Yürüyün. Tamam birader, yürüyorum. Ben mi en sonuncuyum ya?
Hit 'em now. Let's, let's go. Make it quick.
Sıkın lan şunlara. Gelin lan. Uy. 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 İyi tarıyorum ha. Verin lan biraz silah verin lan. Yok abi, herkes aynı silah var. Gelin lan. Bunlar bizden. Oy. Sen mi sıkıyorsun lan bana?
Get to the vehicle.
Gelin bakayım. Uy, şunu evi ne kadar pis tarayacağım ha. Gelsene bakalım. Allah. Gelin lan. Lan nasıl bir şey olmuyor ya?
Gelin lan. Oba. Ne oluyor abi, bir şey görünmüyoruz. Atla bakayım. Yürü. Gel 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 gel. Nerede lan? Gel lan. Allah. Verin lan silahlarınızı. Çekil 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 çekil. Oba. Bir şey görmüyorum. Allah. Selam. Tamam. Oy. Headshot'ı çok pis bastım. Eyvallah. Çok iyi şut dedi. Yardır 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 yardır.
Uy. Ay oba yerlik.
Come on, come on, move it! Get that goddamn hatch open! We made it.
Başardık, başardık, gördün mü?
I told you we'd make it, Wyatt.
Sana başaracağız demiştik Wade. Başardık tabii ki. Ne oluyor oğlum? Oha. Bu ne oğlum? Oha. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Abi bu müzikten kesin telif yiyeceğiz. Bu müzikten kesin telif yiyeceğiz. Hadi hayırlısı. Yersek yiyelim lan. Çok da umurumda. Bir şey oluyor ama ne oluyor?
Russia has expressed concern about the system, claiming that such a weapon could be used for offensive reasons.
Hadi bakalım. Yükleniyor. Vay. Vay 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 vay, ne kadar güzel bir manzara oğlum bu. Vay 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 vay. Rusya mı? Hayda.
There we were.
Mignone Pole.
Bad company.
Aha.
We were here in Russian territory to back up a U S counterintelligence operation.
Rus topraklarında Birleşik Devletlere karşı istihbarat bir operasyonu için basit bir destek operasyonu olacağını söylemişlerdi.
A simple support mission, they said. Nothing's ever really that simple, though.
Gerçekten de her şey o kadar basit, <laughs> basit değil mi?
Is it?
I can't believe you're leading us through another minefield, Hackett.
Biz başka bir mayını aranızdan geçirdiğine inanmıyorum.
Y'all are some stupid...
Gerçekten bir avuç aptal insanlarsınız.
They're forming down there.
Hey, orada toplanıyorlar. Marlowe, ne kadar vaktimiz var?
How much time? End off in five.
beş dakika.
No problem.
Sorun değil, üç dakikada orada oluruz.
There.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oy, hadi bakalım.
Evet. Oba, dikkat.
G P S is getting no strikes on our guy down there.
G P S adamımızın orada olduğuna dair bir sinyal
Are you sure he's here, Sarge?
Yeah, if H Q didn't fuck us with old intel.
vermiyor. Hmm. Çok hızlı ya.
What are the odds of
Siz okuyun isterseniz, ben okumayayım.
We're almost clear.
Ara sıra okuruz.
Annie up.
Hadi bakalım. Aha.
That was fucking magic, Sarge. You got my back for real.
You don't die on my last mission. Marlowe, you got point. I guy's gonna be out there all alone if you don't hurry up.
Az kalsın ölüyorduk ya.
Let's go.
Let's go. Hadi bakalım. Dayı ver biraz biz de oynayalım ya. Evet, arabalar geliyor oradan. Hop dur.
We're gonna need to deal with them sooner or later.
Onlar da şimdi ya işte zorundayız.
Sooner.
Sonra peki sonra olsun.
Well, sooner it is.
Hadi bakayım.
Go.
Oy. İşte bana bunlarla gel. Buna içerik H M sekiz, H M B, H M sekiz S. Neredeler lan?
Wait, wait. Patrol. On my go. Squeeze on my one. Three, two, one.
Take him down. Tango's down.
Oy. Pompalı istemiyorum ya.
I got to be means contact now. Best get to position.
Dayı neredesiniz dayı? Ha, buradalar. Aha.
Shit. That's our agent.
Aha, dövüyorlar. iki, üç. üç kişi.
On scope.
Archangel, this is Bravo two. I got eyes on vehicle and possible H V T subject.
Aha, hadi indirelim şunu. Hayır lan, hadi sık şuna.
No, oh shit.
Ya dayı sen ne yapacağın işi.
Archangel, requesting kill on subject ASAP.
Sarge?
Search.
Archangel, he's mobile.
Arshal gidiyor.
Bravo two actual, hold your fire, hold your fire.
Ateş açmayın ya.
I had him. We let that piece of shit go.
You ain't got shit on no one unless I say you do. Simmer the fuck down. Your time will come. Archangel, subject is gone. Vehicle is still present.
Ah be abi, adam elimizden kaçtı be.
Bravo two actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle.
That's a solid copy, Archangel. Out. You heard the man.
Hadi bakalım adamı. Adamı duydunuz. E, tamam arkadaşlar, biz bölümümüzü burada bitirelim. İkinci bölümden buradan devam ederiz. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Bilmiyorum sevdiniz mi? Ben açık, açıkçası çok eğlendim. Yani baya bir keyifli oyun. Tavsiye ederim yani izle, izlediğiniz zaman bir kere daha oynarsanız indirip yani hala keyif alırsınız diye düşünüyorum. Güzel oyun. Böyle akacağız beraber hep, hep birlikte. Şu anda işlemci ve RAM parasını topladım neredeyse ve daha kaliteli oyunlar da gelecek. G T A beşimiz vardı. Onu devam ettiririz, ederiz. Çünkü bu sistemle G T A beş kaldırmıyor, et yetmiyor yani. Olmuyor. Onu bir yaparız. Neyse ben kaçıyorum ve size iyi günler diliyorum. Hadi bakalım.